Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ağaç ev yarışması yapıyoruz. Biz bitirdik arkadaşlar. Malzemeleri de aldım ben. Şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi burası böyle işte. Bunlar var, bunlar var. Böyle Ender Chest. Ender Chest de benim e, bunları başlayın arkadaşlar. E, böyle bir masası yaptım. Buraya yaptım böyle, çok güzeldi. Hep zaten ben bunu yaparım. Arkadaşlar buraya böyle yapıyorsunuz. Böyle. Sonra arkadaşlar şunu şöyle yapıp açabiliyorsunuz. Arkadaşlar burada yiyeceklerimiz var. Yani arkadaşlar şuradaki pişmiş yiyecekler, burada çiğ yiyecekler yaptım arkadaşlar. Burada arkadaşlar şu elmasları ve diğer elmasları biz kendimiz kasılıyoruz. Öyle bir kural koyduk. Değil mi abla?
Ne?
Yani her şeyi kendimiz kasılacağız bu seride arkadaşlar. E ben de yağmur yağıyor, ikide bir şu yağmurdan nefret ediyorum. Tamam, gerçek hayatta güzel bir şey de Minecraft'ta iğrenç bir şey. Arkadaşlar ben diğer evime geçeyim hemen. Çünkü oradan size aa tavuk kaçmış. Şu an seni öldürdüm ama öldürmeyeceğim. Özgürce yaşamaya hakkın var sende. Arkadaşlar yani şu yok. Şu seti ben kendim yaptım. Kendim ençledim. Yani bu setin Mantra Hunter'ı, bir tek Mantra Hunter'ı kendi level'ımla yaptım arkadaşlar. Level kastım. Sonra işte bunları örsle bastım. Kitaplarını buldum. Uğraştırdı beni çok. Ve bastım bunları. Sonra ardından Mantra Hunter yaptım. Ve şu setle o set aynı arkadaşlar. Bu seti de kendi emeğimle yaptım. Yani her şeyi kendi emeğimle yapıyorum arkadaşlar. Ee, sonra gelelim şuraya arkadaşlar. Burası benim gizli tünelim. Abla bak. Koydum buraya aletlerimi. Ve arkadaşlar bunları da kendim kastım. Abla.
Hı.
Bak iki buçuk saattir şunları yapmaya çalıştım. Abla.
Aferin.
Bak bunu. Bunları iki buçuk saatte yaptım arkadaşlar. Bunları kendimiz, yani şu elmasları falan her şeyi şu aletlere bir tek yağmurdan alıyoruz. Her şeyi kendimiz yapacağız arkadaşlar. Bir tek şu alet edevatları ama elmas mı elmas mı her şeyi kendimiz yapacağız, o tür şeyleri. Aa, abla benim aklıma çok güzel bir şey geldi. Ocak'a gerek yok abla.
Neden?
Diğer türlü de nasıl ısıtacağımızı ben biliyorum arkadaşlar. Hemen size göstereyim, sonra ablamı söyleyeceğim.
Abla sen kamp ateşi koydun mu? Evine.
Hayır.
O zaman yapamazsın sen.
Çünkü çünkü evim odundan yanar diye.
Hayır bak. Ben koydum buraya. Arkadaşlar bunu üstüne attığımızda pişiyor. Bak bak bak. Abla! Pişti mi? Pişti mi? Ne? Niye pişmedi? Arkadaşlar bunların normalde yapması lazım. Demek ki çalışmıyormuş. O zaman mecbur fırınlara kaldık. Ben bunları yerine bırakayım. Video dışı ben kömür kasarım. Kömürlerle bunları ısıtırım ben.
Evet ha. Evet, nasıl bitti mi?
Benim bir de.
Kimi bekliyor?
Ben seni.
Benim az kaldı. Ama benim az kaldı. Hatta çok az kaldı. Bitmek üzere yani.
Az mı kaldı?
Hı hı.
Tamam ben de bekliyorum. Abla sende hiç ağaç yok değil mi?
Yok.
Sen ağaç nasıl kasılacaksın? Ben de ağaç. Bak. Ben ağaç kasılacağım.
Merak etme, ben onu çözünce bulurum.
Bir yandan ağaç alamazsın. Fidan da alamazsın.
Ama.
Ve abla!
Hı.
Zaten benim ağacım olmasa bak burada ne var? Köy. Orada ağaç kasılırım.
Oğlum bu ya. Evet arkadaşlar. Hatta şöyle gündüz ama gene de ben çekeyim şu komutu da. Set set Yalnız abla. Abla.
Hı.
Sen elmasları falan nereden bulacaksın?
Tamam. Allah Allah.
Benim şu an ne yaptığımı biliyor musun? Oh yaptım kazmamı. Tam da hesapladığım gibi. Küreğini de yaptım ben abla. Bir de kılıç. Bunlar ağaç evdeki olacak şeyler. Yani oradakileri asla buraya koyamam arkadaşlar. Neden? Onların kendi özel aletleri.
Hı hı.
Yani bunda tamamen kendimiz kasılacağız. Yani ağaç evdekileri kendim yapacağım. Gene o iki saatimi gene buna vereceğim. Gülme! Komik değil. Arkadaşlar bunda zaten ama üç tek vardı benim envanterimde. Yani burada üç tek hazırda var. Abla bu arada ağaç evdeki crafting'i kullanmayacağım. Kendime çalışma masası yaptım. Çünkü evin içine evin içinden sadece e, elmas almak için gittiğim için o yüzden alamam.
Evet. Son bir şey kaldı, sonra bitti.
Abla ben baltayı yaptım, sen ne diyorsun ya? Ben oyunu bitirdim, çocuğun haberi yok.
Nasıl?
Evet, elmas balta da yaptım ben. Elmas çapa da yaptım ben.
Elması nereden buldun?
Ne? Envanterimde vardı, ben kasılmıştım. İki saat kasılmıştım. Envanterimde duruyordu. Onları koymadığım için oradan yaptım. Ya.
Vay be.
Çapa da yaptım ben. Ama oyunum bitti benim. Geçmiş olsun. Aa, doğru ya. Daha bitmedi.
Neden?
Set var. Seti dizeceğiz. Aman tanrım. Ama şimdi seti dizmeyeceğim. Video sonrası dizeceğim. Arkadaşlar video like atıp kanala abone olmayı, bildirimleri de açmayı unutmayın. Bir dahaki bölümde görüşürüz. Hepinize bay bay.